Merhabalar. Bu videoda mesane problemlerinden bahsedeceğiz. Örneğin aşırı aktif mesane, sızdıran mesane, idrar kaçıran mesane, daha sık idrara çıkmanıza ve hatta bazen geceleri sık idrara çıkmanıza neden olan mesane problemleri gibi. Hadi başlayalım ve bu sorunu analiz edelim. Çünkü altta yatan nedenler hakkında çok fazla kafa karışıklığı vardır. Tabii ki uygulanan tedavilerin de yan etkileri vardır. Bu durum için kullanılan ilaçların çoğu antikolinerjiklerdir. Peki sizce bu ne anlama geliyor? Bu, asetilkolin adı verilen belirli bir nörotransmitterleri bloke ettikleri anlamına gelir. Asetilkolin, sinir sistemi içinde pelvik tabanı etkileyen ve mesanenizi kasıp gevşetmenize izin veren mekanizmaları etkileyen bir tür hormondur. Ve tüm bu sisteme topluca otonom sinir sistemi denir. Yani mesane kaçağı için kullandıkları ilaçlar otonom sinir sistemini gerçekten etkiler. Bu anlaşılabilir bir durumdur. Çünkü kökeninde yer alan işlev bozukluklarından biri nörojeniktir. Yani sinir sistemi kaynaklıdır. Bahsettikleri diğer neden idiopatiktir. Bu süslü bir terimdir ve bilinmeyen bir neden anlamına gelir. Sızıntı yapan mesanenin idiopatik veya bilinmeyen nedenleri hakkında tek bilinen şey, bunun başlıca nedeninin tahmin ettiğiniz gibi insülin direnci olduğudur. Bu bünyenizde çok fazla insülin olduğu anlamına gelir. İnsülin fazlalığı, otonom sinir sisteminizde de değişikliklere neden olan bir durumdur. Bu nedenle bu dengesizliğe sahip olduğunuzda veya sempatik sinir sistemindeki ve parasempatik sinir sistemindeki işlev bozukluğu detrusor kası adı verilen kası etkileyebilir. Şimdi bununla ilgili kafa karıştırıcı kısım şu. Bu konuyu araştırdığınızda çoğunlukla östrojene, özellikle menopozdan sonra östrojen kaybına odaklandıklarını fark edersiniz. Çünkü menopoza girdiğinizde östrojen düşer. Yani mesaneyi, vajina bölgesini ve vücudun diğer birçok bölümünü etkileyebilecek bir hormonal probleminiz olduğu kesindir. Ancak sorun şu ki mesane kaçağı olan birine östrojen verildiğinde bu sorunu çözememektedir. Bu, otonom sinir sistemi içindeki sinirlerle ilgili bir sorundur ve insülin direnciniz olduğunda büyük ölçüde etkilenebilir. Yani yaşlandıkça, hamileyken, doğum yaptığınızda, özellikle de çoklu doğum yaptığınızda bu sorun daha da kötüleşir. Çünkü bu kasılmanıza ve gevşemenize yardımcı olan kasları etkiler. Bu kas yapısını etkileyeceğinden idrarın mesaneye çıkışını kontrol eden valv genişleyecektir. Sonra kronik kabızlık, obezite, kronik öksürük sorunları ve astım gibi bunu şiddetlendiren sorunlar gelişir. Bununla birlikte genelde olduğu gibi çok fazla çay ve kahve içen insanlar tüm bunlar durumu kötüleştirebilir. Bu durumun stres altındayken daha da kötüleştiğinden bahsetmeye gerek bile yok. Bu çok mantıklı.
Çünkü stres otonom sinir sistemini etkiler. Bu yüzden önereceğim ilk şey herhangi bir bitkisel ilacı, hatta Kegel egzersizlerini denemek zorunda kalmadan sorunu çözebilecek bir şeydir. Bu çözüm insülin direncini ele almak olacaktır. Çünkü insülin direnci otonom sinir sistemini dramatik ve olumsuz etkiler. İnsülin direnciyle baş edebildiğinizde bununla bağlantılı sorunların çoğu ortadan kalkacaktır. Sağlıklı keto diyeti ve aralıklı oruç tutmayı ve bunu ciddi bir şekilde uygulamanızı önereceğim. Bu diyette rafine karbonhidratları tüketmeyi bırakmalı, karbonhidrat tüketimini günde yirmi beş gramın altında tutmalı ve aralıklı oruç tutmanın yanı sıra keto diyetinin sağlıklı versiyonunu yapmalısınız. Bu durumda on sekiz saat oruç tutuyorsunuz ve altı saatlik bir yeme molanız oluyor. Bu özellikle erkeklerde geceleri sık idrara çıkma konusunda yardımcı olacaktır. Bunun için çok etkilidir ve sorununuz gerçekten otonom sinir sisteminde ise mesanenizin kontrol fonksiyonunu olumlu yönde etkileyecektir. Çünkü bunu söylememin nedeni şifalı otlara veya tedaviye atlarsanız ve bu temel beslenme problemini çözmezseniz ve insülin direncini düzeltmezseniz, tavsiye edilen otlar olması göstermesi gereken etkiye ulaşamayabilir ve siz de bunun işe yaramayan bir tedavi olduğunu düşünerek bundan vazgeçebilirsiniz. Şimdi kullanılan ilaçlardan bahsedeyim. İlaçların sorunu yan etkiler yaratmalarıdır. Bu yüzden aralıklı oruç ile keto diyetinin sağlıklı versiyonuyla başlamanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Bu bir numaradır. İki numara, Kegel egzersizleri iyidir. Şimdi bu mesanenizi daha fazla kontrol etmenize yardımcı olacaktır. Çünkü idrara çıkma hem istem dışı hem de sizin kontrolünüzde gerçekleşir. Ve bu egzersizleri yapmaya başlarsanız bu kasların istemli kısmı üzerinde daha fazla kontrol sahibi olmaya başlayacaksınızdır. Bunu nasıl yapabilirsiniz? İlk olarak mesanenizin boş olduğundan emin olun. Sırt üstü uzanmalısınız. Bunu yatağınızda da yapabilirsiniz. Dizlerinizi yukarı kaldırıp alt bel bölgenizdeki eğri şekli bozmamalısınız. Yani sırtınızdaki eğriyi düzleştirmemelisiniz. Hatta bir havluyu rulo yapıp belinize koyabilirsiniz. Bu şekilde pelvisinizi öne doğru salarsınız ve sonra pelvis açıklığını kaldırıp sıkarsanız ve bunu beş saniye boyunca yaparsanız o kaslarınız kasılacaktır. Sonra o kasları beş saniye gevşeteceksiniz ve yaklaşık on kez tekrar yapacaksınız. Anlaşıldı mı? Daha sonra bunu günde belirli aralıklara yayarak üç kez yapın. Bu egzersizler uzun yıllardır yapılmaktadır ve çok olumlu bir etkisi vardır. Bitkisel ilaçlara gelince, aşırı aktif mesane için bitkisel veya doğal ilaçlar kullanan patentleri araştırırken bulduğum bazı harika bilgiler var. İlgilenenler için bu bilgilerden biraz bahsedeyim. Aslında bu modellerden biri çift kör plasebo kontrolü uygulanan ve önemli gelişmeler gösteren çok titiz bir çalışma içeriyordu. Araştırmada bahsedilen üç bitki üzerinde detaylı bir araştırma yaptım ve tahmin edin bakalım, şaşırtıcı bir şekilde otonom sinir sistemini etkilediklerini buldum.
İlk bitkiye Crateva nurvala kök kabuğu denir ve bunun başka bir adı Vurina'dır. İki numara at kuyruğu bitkisidir ve üçüncüsü Lindera aggregata'dır. Böylece araştırmanızı yapabilir ve üçünü de içeren bir ürün bulmaya çalışabilirsiniz. Ama kesinlikle sağlıklı keto versiyonuyla ve aralıklı oruçla başlayın ve keto konusunda yeniyseniz kanalımdaki videoları inceleyebilirsiniz. Bununla ilgili sitemde bazı içerikler yer alıyor. Siteme girip ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz ve size tam olarak nasıl yapacağınızı söyleyecektir. Aslında size doğrudan bunun nasıl uygulanacağına dair bir video tavsiye edeyim. Buna bakabilirsiniz.